Yazı ve tekerleğin icat edilmediği, mikrop ve kıtaların keşfedilmediği, sınıfların olmadığı, devletlerin kurulmadığı ve hatta evrenin daha hiç tanınmadığı o günlerde atalarımız nasıl yaşadı hiç merak ettiniz mi? İlk kez tabiatla tanışan atalarımız acizdi. Alet edevatları kısıtlıydı. Evleri, arabaları, meslekleri, kıyafetleri, kitapları, bir kültürleri ve ünvanları dahi yoktu. Hatta delikli tek kuruşları bile yoktu. Onların sahip olduğu yalnızca iki temel korkuları vardı. Açlıktan ölmemek ve kendilerinden büyük canlılara yem olmamak. Bu durumu algılamak bile çok zor değil mi? Nasıl yani? Hiçbir şeyin olmaması. Ama evet, yoktu. Şu bahsettiğim sahibi oldukları iki korkuyu uzun bir zaman diliminde aştılar. Deneyimlerin getirdiği keşif ve icatlar sayesinde. Bugün ulaştığımız konforu yüz milyarlardan fazla insanın uygarlık havzasına aktardığı tecrübelere borçluyuz. Dünyada uzun bir süre yaşanan buzul çağından ve onun tahrip edici etkisinden sıyrıldıktan sonra gezegenimiz daha yaşanır bir hale geldi. Doğayı tanımayan, ondan korkan ve donma tehlikesiyle karşı karşıya kalan atalarımız mağaralarda, kaya oyuklarında, büyük ağaç kavuklarında başladılar hayatlarına. Avcılık yapıyorlar, taşı av aracı olarak kullanıyorlardı. Avladıkları hayvanların postuyla ısınıyor, soğuktan korunuyorlardı. Sonra bir gün bir şey oldu. İlk insanın yaşam kalitesinin dönemine göre arşa çıkaran o buluş gerçekleşti ve ateş bulundu. Hayat güzelleşti, cesaret geldi. Ağzımızın tadı tuzu yerine geldi. Ve hatta hayatımıza ışık bile oldu ateş. Bilmiyorduk, öğrendik. Ateşi önce kendini korumak için kullandı insanoğlu. Vahşi hayvanlardan korunmak için harika bir araçtı. Sonra aydınlanma. Böylece daha cesurdu insan. Ateş, yaşam süresini uzatan, hayat kalitesini arttıran o araç haline dönüştü ve yemek pişirdiler. Avladıkları hayvanlar daha lezzetli ve daha sağlıklıydı artık. Derken hava ılımanlaştı, buzullar çekildi dünyamızdan. Böylece doğaya çıktı insan. Daha sıcak olan su kenarlarına yerleşti. Avcılık için küçük gruplar halinde gezen, uygun yer bulduğunda geçici olarak konaklayan atalarımız artık yaşam şeklini değiştirmişti. Daha ılıman iklimde su kenarlarına inen insan, toprağın doğurganlığını, bereketini keşfetti. Ve işte tam burada insanlık tarihinin mucizevi dönüşümü başladı. Bilinçli tarım başladı. Toprak ana keşfedildi ve artık zavallı insanoğlu açlıktan ölme korkusunu epeyce uzaklaştı. Temel besin kaynaklarımız artık arpa, buğday, pirinç ve mısırdı. Artık bu tahıl ürünlerinden daha kutsalı yoktu. Bunlar toprak ananın bizi bahşettiği nimetlerdendi ve asla ziyan edilmemeliydi.
Ondandır hangi kültürde olursa olsun ekmek kutsaldır. Düşen ekmek öpülür ve kaldırılır. Tarım beraberinde hiç önemsenmeyen zaman algısını doğurdu. Ne zaman ekilip ne zaman biçileceği, mahsulün ne zaman kaldırılacağı bilinmeliydi. Bunu bilmek için çalışan atalarımız böylece takvimi buldular. Gelişim olağan sürecinde ve adım adım usulca yaşanıyordu. Tarım beraberinde zorunlu olarak hayvancılığı da getirdi. Önce keçi ve koyun evcilleştirildi ve sonra diğerleri. Aslında çok karlı bir işti hayvancılık. Öncelikle yaşamlarının ilk ya da ikinci yılında doğum yapıyor ve sahiplerine zarar vermiyorlardı. Hasat döneminden artan yemek için tarlaya sürülüyor, dışkılarıyla da gübreleme yapılıyordu. Böylece oluşan döngü insanoğlunun hayat standartlarını yükseltti. Tabii yerleşik yaşamı ve özel mülkiyeti de beraberinde getirdi. Kahrolası özel mülkiyet. İnsanoğlu bir kurt gibi sinsice yiyip bitirecek olan o benim anlayışı işte böylece doğmuş oldu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Olmadı da. Belki de atalarımızın toprağa çizdiği ilk resim sınır çizgileri oldu. Sınır çizgileri önce servete, sonra insanoğlunun bir daha asla eşit olamayacağı sınıfsal ayrıma neden oldu. Ve en son olarak sınır çizgileri ve servet devlet kavramını doğurdu. Artık insan medenileşiyor, aynı zamanda da zalimleşiyordu. Tüm bunların yanında toprağın doğurganlığı ve kadının doğurganlığı aynıydı. İkisi de anaç ve üretkendi. Bu nedenle toplum nezdinde kadın yüceldi ve anaerkil dünya böylece başladı. Artık tanrıçalık kaçınılmazdı. Afroditler, Helenler, Kibeleler, Tomris Hatunlar bereketi temsil eden en kutsal tanrıçalardı. Günümüzde dahi değer görmeyip itilip kakılan, ötelenen kadının binlerce yıl öncesinde layık olduğu değeri görmesi insana daha mı ileride yoksa daha mı geride olduğumuzu düşündürmüyor değil. Gerçekten çok ironik. Kadınla hep bir yarış halinde olan erkek kadını kutsal sayıp tanrısallaştırsa da erki yani iktidarı elinden bırakmadı. Liderlikten, güvenlikten tabii ki kendisi sorumluydu. Artık bu dönemde insan için tanrılar çağı başlamıştı aslında. İnsanlar bu dönemde akılcı, deneysel verilerin farkına hiç varamadı. Fizik kanunlarından, evrenin yasalarından hiç haberdar olmadı. Bu dönemde sadece mistik bir kültür egemendi. Toplumu, devleti adeta çepeçevre kuşatmıştı. Sorgulanmayan, eleştirilmeyen bu dönemde tabular hakimdi. Onlara göre aşamadıkları dağların, yıldızlar, güneş, ay gibi pek çok varlığın ruhu vardı ve kutsaldı.
Ruhu olan hiçbir varlık öfkelendirilmemeliydi. Ne zaman deprem, kasırga gibi bir doğal afet olsa bu ruhları öfkelendirdiklerine inanır ve onların öfkesini dindirmek için hediyeler verip kurbanlar sunarlardı. Bu çağda Tanrı yoktu, ruhlar vardı. Animizm dediğimiz bu anlayış zamanla yerini çok tanrılı inanca bıraktı. Artık ruhlar değil tanrılar vardı. Eros, Athena, Poseidon gibi birçok tanrının olduğu bir döneme geçildi. Politeizm, çok tanrılılık, animizmin yerini böylece aldı. Artık insanoğlunun amacı ilahlarını mutlu etmekti. Bunun için atalarımız çok ironik bir yol izledi. Midelerine dolduramadıkları tahılları depolamak için yaptıkları tahıl ambarlarını tapınağa çevirdiler. Belki de tapınakları ambarlara, kim bilir. Ve zamanla tahıllar paraya, tapınaklar bankaya, din adamları da finansçıya dönüştü. Böylece işte kadim dünyanın ilk bankaları tapınaklar, ilk bankacıları din adamlarıydı. Zaman geçti ve politeizmin yerini tek tanrılı inanca terk etmek zorunda kaldı. Artık tek tanrı vardı ve Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet gibi ilahi kaynaklı dinler doğdu. Hepsinin öğretisi kuldan beklediği aynıydı. Allah'tan başka ilah yoktu ve putlar tanrı değildi. Tanrı'yı bulan, inancına bağlı kalan insanoğlu tüm putları yıkarken kalbinde taşıdığı üç putun da esiri oldu. Para, servet, güç. İlahi dinlerin ortaya çıktığı dönemde artık hükümdarlar daha güçlüydü. Gücünü Tanrı'dan aldığını söyleyen hükümdarlar servetleriyle güçlerine güç kattılar. Mısır'da Firavun, Roma'da Kaiser, Batı'da Kral, Ruslar'da Çar diye anılan hükümdarlar adeta yarı tanrıydılar. Servetleriyle güçlü olan yalnız hükümdarlar değildi. Onun ardından gelen din adamları ve soylu sınıfı da vardı. Görülen o ki bu çağda insan rahat durmamış, daha kötü olmanın yollarından biri olan sınıf ayrımını bulmuştu. Ayrı olanlar da köylüler ve kölelerdi. Artık imparatorlukların kurulduğu döneme kadar gelinmiş, insan yazıyı bulmakla çağ açıp çağ kapatmıştı. Her topluluk, her devlet belirli bir medeniyet seviyesine ulaşmıştı. Ancak aşamadıkları, görünmez, göremedikleri bir duvar vardı. Her medeniyet oraya tosluyordu. Çin, Hint, Mısır, Sümer, Yunan dahil tüm medeniyetlerin bilgi birikimi kehanet, mit ve efsanelere dayanırdı. Yazıyı bulduk, ateşi kontrol ettik, toprağı işledik, medeniyet inşa ettik. Ama o ilk korkular hala bizimle. Hala açlıktan değil belki ama yoksunluktan korkuyoruz. Hala birileri birçok şeyin sahibi, birileri hiçbir şeyin. Belki de tarih dönüp dolaşıp aynı satırlara geri dönüyor. Belki de insanlık sadece sayfaları çeviriyor, kitap değişmiyor.